Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâma. Bir de o Allah'ın has kullarına cahiller hitap ettikleri zaman, cahillerle muhatap oldukları zaman onlar incinmezler, kırılmazlar ve o cahillere selama derler. Kalu selama, selama derler. Bunu şöyle anlamaya çalışmışlar. Cahiller onlara hitap ettikleri zaman selam derler geçerler, onlara takılmazlar, onlara bulaşmazlar, onlarla birlikte olmazlar şeklinde anlaşılmış, öyle anlamaya çalışmışlar. Halbuki bu ayeti böyle anlamak mümkün değil. Önce şunu bir söyleyeyim. Cahil kim? Türkçe'de okuma yazma bilmeyen kişiye cahil denir ama İslam literatüründe cahil Allah'ı tanımayan kişidir, İslam'dan habersiz olan kişidir, Kur'an ve sünneti tanımayan kişidir. Yani Allah'a kulluğa yönelmeyen kişidir cahil. Çünkü biliyorsunuz Mekke toplumunun en okumuş yazmış insanı Ebu Cehil'di ama İslam ona cehaletin babası dedi değil mi? Allah'ı bilmediği için, Allah'a iman etmediği için o toplumun en okuma yazma bilen insanına İslam cehaletin babası dedi. Öyleyse bir insan ordinaryus profesör bile olsa eğer Allah'ı tanımıyorsa, kitaptan habersizse, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinden habersizse o kişi cahildir, o kişi zır cahildir. Bakın Allah diyor ki cahiller onlara hitap ettiği zaman, cahillerle muhatap oldukları zaman selam derler geçerler değil, öyle değil. Eğer ayeti böyle anlamış olsaydı Peygamberimiz ilk zuhur ettiği günlerde hiç kimseye din anlatmazdı. Çünkü o gün herkes cahildi, herkes müşrikti, herkes kafirdi. Bir tek Müslüman Peygamber Efendimizdi. Öyle mi anladı bu ayeti? Cahillere, müşriklere, kafirlere uğradığın zaman selam de geç diye mi anladı? Hayır. Çadır çadır gezen Peygamberimiz o günlerde selam, selam deyip geçmiyordu. Giriyordu o çadırın içine, onlara İslam'ı tebliğ ediyordu. Selam Allah'ın isimlerinden birisidir. Gelin Müslüman olun, gelin Allah'a teslim olun, gelin silme girin, gelin barışa girin, gelin Allah'la barışık bir hayat yaşayın, Müslüman olun ve kurtulun diye girdiği her bir çadıra sevgili Peygamberimiz İslam'ı tebliğ ve talim ediyordu. Öyleyse bu ayeti müşriklerle, kafirlerle, cahillerle karşılaştığımız zaman selam deyip geçeceğiz, onlara bulaşmayacağız anlamına anlamayacağız. Çünkü eğer öyle olsaydı o zaman yeryüzündeki bütün cahillerin cehaletini, bütün kafirlerin küfrünü, bütün müşriklerin şirkini kabullenmiş, onların cehenneme gidişine göz yummuş oluruz ki hiçbir peygamber böyle yapmadı.
Her bir peygamber ilk zuhur ettiği zaman çevresindekilerin tümü cahildi, tümü müşrikti. Ama o peygamberler birer birer onlara İslam'ı tebliğ ve talim ettiler. Onlara İslam'ı öğrettiler, teslimiyet dini olan İslam'ı onlara tavsiye ettiler. Öyleyse ben karşımdaki muhatabımın cahilliğini ispatla mükellef değilim. Ben karşımdaki muhatabımın şirkini, küfrünü ispatla mükellef değilim. Ben Allah'ın muhasebe memuru değilim ki. Ben karşımdakini Müslümanlaştırmakla mükellefim. Ben karşımdakine İslam'ı duyurmakla mükellefim. Ben karşımdakini İslam'la diriltmekle mükellefim. Ben karşımdakinin cehenneme gitmesine göz yummamakla, onun ateşe gitmesine razı olmamakla mükellefim. Öyleyse selama diyeceğiz, onlara İslam'ı arz edeceğiz, onları teslimiyet dini olan İslam'a davet edeceğiz, onlara Kur'an ve sünneti aktaracağız. İşte bu ayeti kerimesinde Rabbimiz has kullarının bu özelliğin sahibi olduklarını anlatıyor.